Şimdi <clears throat> Avrupa diz çökmüş durumda. Daha pandeminin başındayız. Ortalık karman çorman. Her yer kapalı. İnsanlar sokağa çıkmaktan korkuyor. Maskeler takılmış. Anne ölüyoruz moduna girmiş herkes. Yatırımcı tedirgin, borsalar tepe taklak. Tarihte olmamış çöküntüler yaşanıyor. <laughs> Ya altı üstü bir virüs ya, şaka mı yapıyorsunuz? Koskoca Avrupa'sınız siz ya, koskoca Amerika'sınız ya. Şu 1 euronun üstüne, şu kudretli paranızın 1 euronun üstüne 3-5 nanometrelik 1 milyar virüs sığıyor ya. Bunun karşısında diz çökülür mü arkadaşlar? Şaka mı yapıyorsunuz siz ya? Ya siz tarih boyu neler neler yapmış insanlarsınız ya. Gidin Afrika'yı sömürün tekrar. O koltanlarını alın ellerinden. Ellerinden uranyumlarını alın 5 kuruş vermeden. Onunla nükleer santraller, nükleer bombalar yapın. Onu götürüp Hiroşima'ya, Nagasaki'ye atın. 200 bin masum sivili katledin. 2 tane dünya savaşı çıkarıp 150 milyon insan öldürün mesela. Bunları yapabilen devletlersiniz siz arkadaşlar. Yani şunun karşısında diz çökülür mü Allah'ını severseniz ya. Yani gidin Afrika'yı sömürün. Aç bırakın. Hepsi ölsün. Sınırlarınızı kapatın ya da. Gerçi kapattınız. Ya nasıl bir birlikse Avrupa Birliği. <laughs> İlk krizde sınırları kapatıp sınıra asker dizdiniz arkadaş. Yani karılarıyla yemeğe gittiğinde hesabı ayrı ayrı ödeyenlerin birlikleri de enteresan oluyor. Tuvalet kağıdı bitmiş marketlerde ya. Taharet almayı öğrenebilirsiniz mesela bu arada. Tuvalet kağıdı olmadan da kıçınızı temizleyebiliyorsunuz. Gerçi kağıt da temizleniyor mu temizlenmiyor mu o da şüpheli. Bunlar böyle şeylere vesile olabilir. Allah'a inanabilirsiniz mesela. Avrupa'nın, Amerika'nın %80'i ateist. Allah'a inan dediğin zaman adam diyor ki ben bilime, teknolojiye inanıyorum. Benim gözümün görmediğine inanmam. Aa bu virüs de gözükmüyor ortalıkta peki. Yok yani ben hiç virüs görmedim. Demek ki yok. Belki de yoktur. Belki de vardır. Demek ki gözle görülmeyene de bazen inanmak gerekiyor. Neyse geçmiş olsun inşallah. Yani çok büyük yıkımlar olmaz ama biraz düşünmek lazım. Avrupa.